İyi geceler borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Bu gece pullback konusunu işleyeceğiz. Yani geri çekilme, bir trendin kırılması, tekrar trende dönüş, onay alma ve yukarı gidiş ya da trendin aşağı kırılması, tekrar trendi test etmesi, retest ve tekrar düşüşün devam etmesi. Yani trendlerde geri çekilmeyi işleyeceğiz. Çemtaş'ın haftalık grafiğini açtım. Logaritmik görünümde. Ve şimdi yine önce şeyleri tespit etmekle başlayalım. Nerede ne olabilir? Göz kararı bakın şöyle bir şey değil mi? İlk gözünüze çarpan. Ya da böyle bir şey. Kabaca, çok kabaca. Şöyle bir şey vesaire. Öyle gidiyor. Şimdi silelim ve başlayalım. Şuradan bakın çekiyorum. Yanlış oldu. Şunu alalım. Trend çizgisi. Şöyle aldık ve bıraktık. Bakın şimdi yakınlaştıralım. Neler olmuş. Şimdi burada birinci temas olarak aldım burayı. İkinci temas ve üçüncü temas. Üçüncü temastaki muma dikkat. İlk kırıyor. Bakın bu haftalık grafik. Kapanıyor ama ikinci mumda ilkinde kırıyor. İkinci mumda 1.23'e kadar çıktıktan sonra geri dönüş oluyor. Ve şurası pullback. Bu çok ufak bir pullback aslında. Ama göstermek istedim. Yani bir trendi kırış aslında. Yani şöyle de olabilir. Trendi kırış, geri dönüş ve devam. Böyle olabilirdi. Bunu geçelim. Şimdi buraya gelelim. Bakın büyütelim iyice. Heh. Şuradan da alayım tekrar. Bakın şuradan bir yatay trend çekeceğim. Şöyle. Şöyle. Bakın burayı aldım. Birinci temas dedim. İkinci temas dedim. Üçüncü temas kapanış bakın. Dördüncü temas geçemiyor. Burada geçti. Artık beşinci temasta geçti. Ama ne oldu? Aslında bayağı da gitti. Şeye kadar, 2.40'a kadar gitmiş. Ama geri dönüş. Geri dönüşte kapanışa dikkat. Tam olarak buradan destek almış. Bakın tam şuradan destek alıyor. Şurayı bir kaldıralım. Şuraya dikkat. Altında kapanış yapmıyor. Tam buradan bir pullback. Yani pullback şu aslında. Şuradan şurası yani geri çekilme. Trend onayı yani yükseliş onayı alıyor aslında. Şu yükselişin kırılımın onayını alıyor ve yola devam ediyor. Bu bir pullback. Yani aslında şöyle de adlandırabiliriz. Kırılan trende geri çekilme. En kolay böyle aklımızda kalabilir diye düşünüyorum. Bir de diğer yönden bakalım pullback'e. Mesela böyle bir grafik değil mi? Haftalık grafik. Uzun vadeli bir çizim yapayım. Destek çizeceğim. Şuradan aldım mesela.
Bakın. Nasıl oldu? Güzel oldu vallahi. Birinci teması buradan aldım. İkinci teması buradan aldım. Üçüncü temas bakın iyice güçlendi ve uzattım. Uzattığımda ne göreceğim? Allah şey oldu. Uzattığımızda ne gördük? Burası gene destek olmaya çalışıyor ama olamıyor. Üzerine geçmeye çalışıyor ama düşüş onayı alıyor bu sefer ve düşüyor. Aslında buna şey de diyorlar, yani ikinci bir şans veriyor. Borsacıya verilen ikinci bir şans bu. Bunu değerlendir. İkinci şans ne? Sen burada aldın mesela. Altına geçti, satmadın. Tekrar yukarı çıktı ve düşüş onayı aldı artık. Artık sat diyor sana. Üzerinde de kalamadı. Artık sat. Bakın burada bir daha deniyor. Şurada bir daha deniyor. Gene geçemiyor. Yani buralar 6, buralar 4.68. Yine burada bakın gene trendi burada haftalar sonra tekrar trendi kırmayı deniyor. İlk temasta. İkincide kıramıyor ve 10 liralardan işte 4.20'ye kadar geldi. Şimdi 6.12, bugün de tavan yaptı hisse sanırım. Yani burada aslında yani şöyle de olabilirdi. Bu münferit bir örnek ama şöyle kırardı arkadaşlar. Şöyle denerdi. Yukarı üzerine atardı ve düşüş böyle ya da hatta şöyle de devam edebilirdi. Ya bunlar örnek olsun diye sadece Çemtaş'ı açtım. Yani anlaşılmıştır umarım. Şunu şöyle bir kaldıralım. Ha, indikatör gitti, o yüzden renkleri gitti. Yani düşüşte ve yükselişte pullback'ler bize neyi sağlıyor o zaman? Yükseliş trendini kuvvetlendiriyor. Niye? Bir destek alıyor ve yola devam ediyor. Ya çoğu kişi, yani şunu tekrar göstereyim mesela. Şurada şunu bekler. Şuraya değmesini. Mesela burada kırdı. Bunu en çok şeyde karşılaşacaksınız. Kırdığını düşünün. Fiyatın şurada. Siz bunu takip ediyordunuz, tamam mı? Kabaca şunu. Dördüncü temas oldu. Beşinci temas kaçlarda? 1.91'lerde gerçekleşti diyelim herhangi bir hissede. Ama fiyat 2.26. 2.26'da şunu bekleyenler oluyor. Buraya tekrar gelsin de alayım. İşte pullback böyle zamanlar için var. Buraya tekrar gelsin de, yani burada bir döksün de, kimleri döküyor burada? Aslında mantaliteyi de kısaca değineyim. Uçacak kaçacak diyenlere, yani hemen coşku, hemen trend kırıldı atlayalım. Onları döküyor. Onları nasıl döküyor? Biraz indiriyor. Burada alanları, şurada alanlardan bahsediyorum.
Şurada alanlardan bahsediyorum. Sonra trend onayıyla bu noktaydı ya. Burada alanları şurada sattırıyorlar, burada sattırıyorlar. Hatta bakın altına kadar gelmiş ama kapanışı burada yapmış. Buralarda sattırıyorlar ve tekrar güçlü bir trend başlıyor. Olay bu arkadaşlar. Kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan her şeyi TradingView'den bana sorabilirsiniz. İyi geceler dilerim.